Mighty oaks from little acorns grow. Kids, pride usually comes before the fall. In death I shall be reborn.
Küçük bir palamuttan büyür aziz meşe ağaçları. Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır. Hmm, zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar. Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım. Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla. Öldüğümde yeniden doğacağım. Aç çiçeklerini rüzgara karşı. Topraktan gelen toprağa gider. Tüm hayatlar biriciktir. Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir. Dur, gitme! Toprak.